Dünya çapında bir enerji krizi var.
Evet.
Şu an tartışılmaya devam ediyor. Tüm televizyon kanalları zaten enerjiye yönelik çalışmalarını devam ettiriyor. Bir videomuz var hocam. O videoyu izleyelim. Bir televizyon kanalında, C N N televizyonunda bir öneri, bir çözüm önerisi yapıldı. Hemen ekranlarınıza taşıyalım, beraber izleyelim, dinleyelim. Bakalım neler söylenmiş.
Enerji ciddi anlamda e, güneş, rüzgar, e, doğalgaz ve bunların kullanımı ve geliştirilmesi veya elektriğin devlet devlet üstünden daha insaflı hale getirilmesi. Bilmiyorum, bu özelleştirmeler geri alınamaz.
Ya Bedri Bey, yine yine özür dileyeceğim de Allah aşkına nükleeri yapmayalım, H E S'leri yapmayalım.
Yok, taşlık arazi bulamadıkları için
Peki bu elektriği nasıl ucuzlatacağız?
benim formülüm var.
Evet.
Ne yapalım? Ateş taşları birbirine mi vuralım?
Top, top, hayır.
Elektrik nasıl yapacağız?
Topluma topluma kuru fasulye dağıtacağım.
Ya da değirmen mi çevirelim?
Güneş,
Ne yapalım?
Herkes kendi gazını kendi üretecek.
güneş, rüzgar,
Enerji.
Beyler bazen biriniz okuyor, biriniz üflüyor.
doğalgaz ve elektriği tekrar sizin
Da bu tarz şeylere maruz kalmaya başladık ve ulusal yayın yapan, Türkiye'de kabul gördüğü düşünülen çok fazla kitleye hitap eden yayınlar yapan kanallar burada. Ben vatandaşla dalga geçilen e, her ne olursa olsun gerekçesi, ben bunu her zaman dile getiririm. Benim muhalif olmadığım tek kesim vatandaştır ve vatandaşla dalga geçilen her ortama da karşı duruyorum.
Hı hı.
Ben çok ciddi derecede kınıyorum. E, ama kınamakla kalmayacağım. Ben kendisine de bir hediye göndereceğim.
Nedir o?
E, bir e, müsaadenizle alayım.
Tabii buyurun.
İzleyicilerimiz de görsün. Kuru fasulye aldım. Bir kiloluk. Şöyle. E, rakam da yanıltmasın. Devletin e, bir ara çok fazla gündeme getirdiği bin marketler diye ismi geçen aslında ucuz olan bir marketten aldım. Ben bunun fişini de takdim edeceğim. Kendisine bunu göndereceğiz. E, arkadaşlarımdan ben rica edeyim. E, ulaştırsınlar. E, dün diyetisyenlerle görüştüm, biyologlarla, kimyagerlerle ama hiç kimseden cevabını alamadım. Bir kilogramlık bir fasulyeden ne kadar insan vücudu ne kadar gaz üretir? Bunun cevabını ben alamadım. E, alamadığım için kalite farkını da ortaya koyamadım. Ben buna on yedi doksanlık bir ödeme yaptım. E, organik olanı da vardı, otuz dört liraydı. E, ama bunu aldım, belki bu daha çok gaz yapar diye. Bunu bir test edelim. Umarım ülkenin ekonomik e, krizine, enerji krizine bir çözüm bulur kendisi. Ben şu şekilde fişi de size takdim edeyim. <clears throat> Şu şekilde.
Evet.
Siz bakarsanız ne kadar ödemişim.
Evet, on yedi doksan.
Şimdi bir kiloluk bir fasulyenin tamamı gazdan ibaret olsa bile on yedi doksana mal edeceğiz gazı. Daha ucuz olmuyor. Bu da bununla ilgili de bir açıklama yaparsa kendisi seviniriz. Ben arkadaşlarımdan rica edeceğim. Şöyle e, ulaştırabilirsek ben şöyle bırakayım kendisine.
Umarım ki e, ülkenin enerji krizini çözer. seksen dört milyon insanız. O denedikten sonra biz de doğalgaz üretmeye başlayacağız diye düşünüyorum.
Pekala. Üzücü bir durum tabii ki. Yani insanlarla e, bu durumda dalga geçilmiş olması ve sanırım hediye de yerine ulaşır.
E, bunu şu yüzden yaptım.
Bakalım. Hı hı.
Lafınızı kestim. Çok özür dilerim. Türk halkıyla hiç kimsenin dalga geçmeye hakkı yok. Lütfen haddinizi bilin.
Evet.